Tekstil sektöründe örme makineleri vazgeçilmez. Bu makinelerin vazgeçilmezi ise KE iğne. KUNSHAN KE yuvarlak örme iğneleri ORİZİO havlu makinelerinde karşımıza VO 123.62 K02 iğneleri ile çıkıyor. KE VO 123.62 K02 yuvarlak örme iğneleri ORİZİO 20 fine makinelerde havlu, polar ve kadife kumaşlarını en iyi biçimde örmektedir. KE tüm teknoloji ve donanımını Kanada'nın Exceltor firmasından ithal eden bir şirket olmakla birlikte Çin'in en gelişmiş üretim teknolojisiyle beraber en gelişmiş araştırma ve geliştirme ekibine sahiptir. Örme sektörünün lider iğne firmalarından KE, en ileri teknolojiyle elde edilen çelikten üretilmiştir. KE iğnenin gaga ve dil yapısı mukavemeti en ileri teknolojiyle üretilmiştir.